Kasım ayında arkadaşlar Akrep ve yükselen Akrep burçlarını neler bekliyor? Biraz bunun üzerinden geçelim ki Kasım ayının en etkili burcu Akrep burcu olacak, hiç şüphe yok ki. Kasım ayına giriş yapar yapmaz hemen 5 Kasım tarihinde Akrep burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Sizin burcunuzda Akrep burcunda bir yeni ay olması astrolojik anlamda yeni aylar yeni başlangıçları simgeleyen konuları aslında bize fırsat olarak sunar. Akrep burcunda bir yeni ay olması ise hayatlarımızda değişim ve dönüşüme ihtiyaç duyduğumuz konularda yeni başlangıçlar yapabilmek adına bizim karşımıza uygun fırsatları çıkartabileceğini gösteriyor. Sizin adınıza Akrep burçları için bu süreç daha ziyade aşk, ikili ilişkiler konusu, evlilik yolunda atılacak adımlar, hayatınızda birisi yoksa hayatınıza birisinin girmesi ve hani onunla beraber artık partner olarak yola devam etmek, belki ticari anlamda ortaklık kurmak da olabilir. İlla evlilik veya ilişki olarak düşünmememiz gerekir. Finansal anlamda belki kariyer hedefleriniz doğrultusunda artık kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. Ortaklık mevzuları bu süre zarfı içerisinde karşınıza gelebilir. Sizin burcunuzda bir yeni ay olması sizin ön plana çıkacağınız bir dönemi gösteriyor aslına bakarsanız. İnsanlar tarafından talep gören bir hale geleceksiniz muhtemelen. Yetenekleriniz biraz daha fazla ön planda olacaktır ve insanlar gerçekten peşinizden koşturacaktır. Bu konu aşk veya ikili ilişkiler meselesiyle de ortaya çıkabilir. Ticari anlamda, iş anlamında, kariyer anlamında da karşınıza çıkabilecek fırsatları beraberinde getirebilir. Bu yeni ayın en büyük özelliklerinden bir tanesi Uranüs'le karşıt pozisyonda yer alıyor arkadaşlar. Uranüs astrolojide ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeleri ifade eden bir gezegen. Yeni ayla karşıt pozisyonda yer alması, işte yeni bir aşk, yeni bir ilişki ya da yeni bir ortaklık, yeni bir kariyer planı diyoruz ama mevcut olanın sonlanması yönünde bir etkiyi de karşınıza getirebilir. Yani bir ilişkiniz var, ilişkiniz hani ne uzuyor ne kısalıyor. Hani monotonluğa sarmış durumda. Dolayısıyla Uranüs karşıtlığı olduğu için o ilişkinin bitmesi artık yeni bir ilişkiye başlamak için hazır hale gelebilmeniz yönünde etki edebilir. Belki iş ve kariyer konularıyla alakalı zaten işinizden memnunsunuz ama Uranüs karşıt pozisyonda yer aldığı için burada bir iş değişikliği, kariyer değişikliği, işten ayrılma veya ortaklığı sona erdirme gibi meseleler bir anda karşınıza gelebilir, gündeminize gelebilir arkadaşlar. Bu yeni ay zamanında özellikle hani evle ilgili, evlilik konularıyla alakalı, ilişkide olduğunuz kişiyle alakalı ciddi bir testten geçeceğimiz de aşikar diyelim. 5 Kasım tarihinde Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor arkadaşlar ve epey uzun bir zamanda bu alanda kalacak Mart ayına kadar.
Venüs tabii ki hani aşkı, ikili ilişkileri, yetenek ve becerilerimizi ne şekilde sergilediğimizi gösteren gezegen. Oğlak Burcu'ndaki Venüs daha ciddi, daha karizmatik, daha böyle ayakları yere basan, istikrarlı ilerleyebileceğimiz aşklar ve ilişkiler verir öncelikle. Oğlak Burcu siz Akrep Burçları adına yakın çevreniz, iletişimde olduğunuz kişiler, kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, dijitali, interneti, teknoloji içerisinde barındıran satış ve pazarlama konuları, seyahatler, tatil planları olarak aslında isimlendirilebilir. Ve Venüs'ün bu burçta ilerlediği süreçte bu konularda kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, daha verimli hissedeceğiniz, belki bu alanlardan gelir de elde edebileceğiniz bir dönemi başlatacak aslına bakarsanız. 6 Kasım tarihinde ise Merkür de Akrep Burcu'na geçiyor. 24 Kasım tarihine kadar da bu burçta kalacak arkadaşlar. Artık iletişimler daha akrebik şekilde ortaya çıkacak. Sizin en iyi bildiğiniz konu olabilir. Burada belki biraz daha içsel anlamda iç sese kulak vermek, biraz daha ön sezilerin ön plana çıkması, hayal gücü ve yaratıcılığın daha etkili kullanılması, güçlü stratejilerle kendi hayatınızda birkaç basamak sonrasını düşünerek bir takım kararlar alınması yönünde Merkür size destek sağlayacaktır. Yeni anlaşmalar, evlilikle ilgili konular, yeni ilişkiler, belki iş ve kariyer meseleleriyle ilgili atılacak imzalar veya iletişimlerin hızlanması sizin çıkarlarınıza olabilecek sonuçları alabilmeniz adına Merkür'ün Akrep Burcu'nda ilerlediği dönem, yani 6-24 Kasım tarihleri arası oldukça verimli geçecektir diyebilirim. 19 Kasım tarihine geldiğim zaman Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek arkadaşlar. Bu konu önemli çünkü bundan bir önceki 1,5 yıllık süreçte tutulmalar ikizler ve yay ekseninde gerçekleşti arkadaşlar. Bundan sonraki 1,5 yıllık dönemde de tutulmalar Boğa ve Akrep burçlarında gerçekleşecek. Sizi de birebir yakından ilgilendiren bir konu tabii ki. Şimdi 19 Kasım'daki bu Boğa ay tutulmasıyla birlikte aslında bu döngüyü başlatmış oluyoruz. Burada özellikle Boğa burcu siz Akrep burçları adına işte ikili ilişkiler, evlilik konuları, ticari anlamda ortaklıklar, iş ve kariyer meselelerini ifade eden alanınızda ve bu alanda bir ay tutulması gerçekleşiyor olması artık hani mevcut ilişkilerinizde sıkıntılı ve sorunlu gündemler varsa bir kopmayı beraberinde getirebilir. Ticari anlamda ortaklıklar artık verimli değilse bunu daha verimli hale getirmenin yolların dolayısıyla hani bir ortaklığın sona ermesi, belki başka bir ortak alınması, belki finansör desteği alınması yönünde etkiler ortaya çıkabilir arkadaşlar. İş ve kariyer konularıyla ilgili memnun değilseniz eğer durumunuzdan, bu ay tutulmasıyla birlikte artık hani farklı alanlarda, farklı konularda biraz daha ön plana çıkacak şanslar ve fırsatlarla karşılaşabilme durumu olacaktır diyebilirim. Jüpiter'in sert bir etkisi var arkadaşlar tutulmaya. Dolayısıyla sizin adınıza hani ev, aile, emlak, alım satım, gayrimenkul, eve harcanacak paralarda belki biraz daha böyle hani o kantarın kopuz ucunun işte kaçması, tam cümleyi de hatırlayamadım ama hani burada o fırsatlar veya işte hani Jüpiter sert etkisi olduğu için harcamalar bir anda böyle kontrolden çıkabilir demeye çalışıyorum aslına bakarsanız. Bu tutulma aslında tüm tutulmalar için geçerli. Astrolojik anlamda kadersel gördüğümüz konular arkadaşlar. Yani tutulmayla karşımıza gelen gelişme neyse hayat bizim o yoldan yürümemizi istiyordur. Bunu çok da fazla değiştirebilme şansımız olamıyor. Kader bir anda önümüze bir kapı açıyor. Biz sadece o kapıdan geçmek ve oradaki değişimi hayatımıza adapte etmek durumunda kalıyoruz. Sizin adınıza işte Kasım ortasındaki bu tutulmada aşk, ikili ilişkiler, evlilik konusu, buralardaki sıkıntılı ve sorunlu gündemler, ticari anlamda ortaklık meseleleri, buradaki sıkıntılı ve sorunlu gündemleri çözmeniz için önünüze getirecektir ve hani çözümüne de kavuşturacaktır. Eğer çok kaotikse, çözülemeyecek gibiyse de ayrılık kaçınılmaz gibi duruyor. 22 ve 24 Kasım tarihleri de önemli arkadaşlar. 22 Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor. 24 Kasım'da da Merkür Yay burcuna geçiyor. Sizin adınıza aslında bu gerçekten çok güzel bir gelişme. Çünkü Yay burcu siz Akrep burçları adına parasal kazanç alanınız. Hem Güneş'in hem Merkür'ün bu alanda ilerleyecek olması Kasım sonu itibariyle parasal gelirlerinizi arttırabilmeniz veya alternatif anlamda yeni para kazanç yollarını keşfedebilmeniz. Bu özellikle yurt dışı bağlantılı konular, medya içerisinde barındıran konular olabilir, eğitimle alakalı olan konular olabilir. Kendi yeteneklerinizi artık ortaya koyup buralardan para kazanabileceğiniz şart ve koşullar olabilir. Buraları belki biraz daha düşünüp üzerine fikir yürütmek isteyebilirsiniz. Dediğim gibi Kasım'ın sonu itibariyle hem Güneş'in hem Merkür'ün Yay burcunda ilerlemeye başlayacak olması ki Aralık ayı ortalarına kadar Güneş, Aralık gene ilk hafta Merkür Yay burcunda devam edecek arkadaşlar. Parasal anlamda sizi çok rahatlatacak güçlü ve güzel gelişmeleri beraberinde getirecektir diyebilirim arkadaşlar. Kısaca bu şekilde Kasım ayı. Umuyorum harika bir Kasım geçirirsiniz sevgili Akrep burçları. Tekrar görüşebilmek dileğiyle.